Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere fesleğen dikim işlemi yapacağız sizlerle beraber. Bu fesleğen fidanlarını biz bir haftadır bu suda bekletiyoruz. Üzerindeki oluşan beyaz kökler yeni oluştu. Kılcal kökler oluştu. Şimdi bunları dikeceğiz. Bu görmüş olduğunuz 5 kiloluk pet şişeleri biz atacaktık ama değerlendirelim dedik. Bunları yarısını bu şekilde keserek altını saksı yaptık. Şimdi bunlara biz hazırlamış olduğumuz yarı hayvan tersli, yanmış hayvan tersli toprağa koyacağız. İki parmak boşluk kalacak şekilde ve fesleğenlerimizi dikeceğiz. Şimdi dilerseniz dikim işlemimize başlayalım. Toprakları dolduruyoruz. Susuz tarım yapılan yerlerde domates, biber, fesleğen böyle fidanlar bulamaca, toprak çamur bulamacına batırılarak dikilirdi. Bu şekilde bulamaca batırıyoruz. Saksılarımıza topraklarımızı doldurduk. Elimizde baskı var. Yani elle makinelaşmadan önce tütünlerin dikildiği, fidelerin dikildiği bir araç. Bununla şu şekilde oyuyoruz ve oyduğumuz yere fidanı belli bir kök boğazına kadar yerleştirerek bu şekilde dikiyoruz. Fesleğenlerimizi diktik. 12 adet pet şişelerimizi bu şekilde değerlendirdik. Şimdi az az can suyu vereceğiz fesleğenlerimize. Çok aşırı çamurlaştırmadan bu şekilde. Fesleğenlerimize can suyunu verdik arkadaşlar. Bu zeytin ağacımızın gölgesinde 1-2 gün burada duracak. Ondan sonra balkonumuza veya dilediğimiz yere fesleğenlerimizi alabiliriz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.